Haydi başlattım bakalım.
Hangi araba alıyorsun?
Diamond aldım ben, süper elmas.
Ben de elli, elli beşli bir şey aldım ben de.
Ben de Primo.
Rolls Royce almışım ben.
Bu ne ya? Yavaş araba.
Kötü mü araba?
Yani.
Ha bu araba lan.
Rolls Royce var bende.
Ya benimki de kötüymüş ya. Furkan'ın arabası hafiften Tofaş'a benziyor. <laughs> Dip basmışlar.
Yine bana benziyor. Oo, adam nereye gitti lan Kemal? Ne oluyor lan?
Coilover'lı, Coilover mı deniyor ona?
Arabanın jantlarda yarık var lan.
Furkan'ın aracı Coilover.
Kemal, Furkan sağ sağ.
Bura bura.
Bak baba ikisini nasıl tutacağım bak gençler. Hadi be tutamadım.
Lan çakallar. Abi bu arabalar
İtemiyorlar, itemiyorlar.
boyun uzun sürer ha.
<laughs> İtemiyorlar, öyle durdum.
Oha. Furkan'a mı vurdu? Birine çok fena vuruyor.
Bana vurdu, bir daha vurdu, içeri girdi.
Çok iyi Yusuf.
<laughs> Hadi bakayım.
Hadi bakayım.
<laughs> Ya. <laughs>
Oy.
Oy, dur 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 dur. Oy.
Şunu it.
İttim birine. Biri dışarıda. Furkan da beni itiyor. Maşallah.
<laughs>
Ne? Önünü tuttum senin gelmesin diye. Yusuf'un arabadan vurdu beni.
Furkan'ın arabası Furkan'ın arabası eski kasa B M W, ay Mercedes'e benziyor.
Ha.
Bam.
Aynen. Ulan.
Oy.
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 Sen mi vurdun ona, ben mi vurdum?
Sen vurdun herhalde. Kemal vurdu.
Ben vurdum.
Ha.
Şey yok mu ya? Böyle Yusuf. altıya altı çatışma falan böyle.
Bilm- Yok herhalde.
Ulan San Andreas'te bile vardı ya.
Dur bir dakika.
Sen böyle bir ülke seçiyordun mesela. Almanya'sın mesela.
Ha, yok öyle bir şey.
Rakip taraf İtalya oluyordu mesela. Onların bir base'i oluyordu. Bir de bizim base'imiz oluyordu. Gidiyordun oraya. Çatışıyordun adamlarla. Arabalarla falan. Çete savaşı.
O sunucuyu yapanlarla ilgili herhalde reis.
Reis koca G T A beşte yok mudur ya?
E, yapan yoksa yoktur.
Milyonlarca mod yapmış adamlar. Vardı da belki. Bakmak lazım.
Ben, ben bilmiyorum yani varsa da.
Ben bir kere oynadım bir tane bir o şeyde mekanda üçe üç yo beşe beş mi ne çatışıyorduk.
Çok iyi.
Ama çok az para veriyor yani.
Bak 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 bak, Kemal'in önünde mi o?
Yok yok, bir şey olmuyor.
Çakallara bak.
<laughs> Oğlum niye burada savaşıyoruz biz? <laughs> Çakallara bak. Alana girin.
Alana gir, alana gir, alana gir. Alana yaklaş. Alan uzak bak, alan uzaktan.
Aynen. Hayır hayır hayır.
Ya oğlum.
Şundan toparladım.
İyi, biri de biri daha gitti. En azından.
İçeri giremiyor ki. İçeride birinize çarptım ama tam dışarıda duruyordu.
Bana çarpmadın.
Çarptım geri çıktım ya. Oğlum saat ne ara üç oldu ya var ya.
İt it it. Hadi be.
Bitemedim be.
Ben bu şeyi öldüreceğim. Broken'ı öldüreceğim. Patlatacağım.
Geriye düşürdüm. Arkadaki gelir mi?
<laughs>
<laughs>
Oy.
Hadi bakayım.
Bundan sonra da bir motor yarışı gibi bir şey varmış. Onu da açıp çıkalım dedi. Zaten saat yaklaşıyor.
Olur.
Lan yanlış şarkı açtım.
Tut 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 tut.
Oy, Kemal fena vuruyor yalnız ha.
Aynen benim araç iyi vuruyor.
Benim araba kötü ya. Adama vuruyorum ben geri gidiyorum abi. Çok kötü araba ya.
Adam girecek.
Ya abi araba böyle kötü olunca oynayasım gelmiyor ya.
Ah. O da düştü. O da düştü.
Vallahi oynayasım gelmiyor. Bu nedir ya?
C iki. Biri gitti. Geride.
Gel gel.
Nerede? Hadi be.
Patladım ben.
<laughs> Tamamdır.
bir ve bir Kemal. Hayır hayır hayır.
Atamaz atamaz atamaz.
Alan alan alan.
Ha, yetişemedik ama o da gidemedi.
Nasıl ya?
Nasıl kaybettik biz? Abi şaka mı ya? Bilseydim var ya kapışırdım. Hadi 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 son son son.
Evet evet evet.
on bir geçiyor. Çıkacağım ben şimdi.
Çıkacağım mı?
Aynen.
Motora girmeyeceğiz biz o zaman.
Siz, siz girip girersiniz ya siz.
Herkes tek olur ya o zaman.
Ha?
Herkes tek olur. Herkes tek olur.
Ha. Çok kötü abi ya bu araba. Şuna bak ya. Hala da alana girmedim. Şuna bak. Hızlandı şimdi. Aa hadi.
<laughs> Çok kötü ya.
Şuna baksana. Aşırı kötü ya. Çok kötü. Aşırı kötü ya. Alana <laughs> giremeyeceğim şimdi. Son gaz geliyorum, vuruyorum. Adam kımıldamıyor anasını satayım.
Alana alana alana.
Şu ortaya geçeceğim, bekleyeceğim. Hadi biri beni atsın. Kalas gibi araba var ya, kimse kımıldatamaz bu arabayı.
Düştüm.
Adam da gitti. Lan Yusuf'un arabayı alabilsem ben de ya.
Hadi yaparsınız hadi.
Hadi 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 hadi.
Güzel güzel.
Ulan Kemal.
Kemal düştü.
Ulan üçe bir kaldım. Bir de şu arabayla kaldım. Yazıklar olsun ya.
<laughs>
<laughs> Adam iyi çarptı. İyiydi iyi.
Düştü Furkan. Hadi Furkan. <laughs> Hadi Furkan lan.
Sen yaparsın.
Kazanırsın sen. <laughs> Yazma yaz yazma. Oyun oyun oyun. Aa düştü biri. Hadi be.
Abi yandan tam düşer mi şuna baksana.
<laughs>
Abi araba gitse tamam da araba gitmiyor ya. Acaba yetişebileceğim mi?
Düşeceksin düşeceksin düşeceksin. Düştün. Aha.
<laughs> Abi böyle bir harita olamaz.
<laughs>
Böyle bir araba olamaz ya.
Hadi ya.
Abi ölmeyin ya. Siz ölmeyin ya. Benim araba çok kötü.
Tamam. Tamam. iki iki. Hayda.
Rockstar Games'in yapımcısı bile bu arabayla bu oyunu kazanamaz. Bu arabayı kim yaptıysa zaten var ya. Hangi mal yaptıysa bu arabayı. Şuna bak, araba gitmiyor ya.
Kemal Kemal gel.
Geldim geldim geldim.
Adam bana bir vuruyor, beş tur atıyor anasını satayım.
Lan Furkan'ı attılar. <laughs> Ya.
<laughs> Furkan kır, kıracak şimdi.
Abi.
<laughs> Ay, konuşamıyorum ya. Kıracak şimdi bir şeyler ya. Ulan ya.
Bak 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 Kemal itiyorlar.
Hayır hayır.
Attı attı attı. Ya of.
Hayır ben ben de sıkıştım. Ha.
Kaybettik.
E düştü biri.
Ben düştüm.
Kaybetmedik Yusuf.
Hadi lan, hadi lan. üç ve bir. Yaparsın Kemal.
Hadi alana girmem lazım. Evet şu an.
Oyalıyor ama.
Az daha süre olsa var ya. Araba hızlı gitmiyor ya. Araba hızlı gitmiyor. Yoksa var ya alamazdı.
Round G G diyor. Kaç tur oğlum?
Yok yok bitmedi daha.
Abi nasıl bitmedi ya?
üç iki.
Ya nasıl kaybediyoruz biz?
Ya kazandığımız eli kayıp verdi ya. Kayıp ne? Kayıp.
Aynen ilk başta öyle yaptı. Neyse alalım hadi ya alalım.
Hadi hadi. Hadi hadi hadi.
Abi nasıl alacağız ya?
üç üç oluyor.
Bu arabaya bak ya.
Ki Furkan sen şey yap. Tank ol sen.
Lan ne tankı vurduklarında uçuyorum oğlum. O kadar kötü bir araba ki. Yok böyle bir şey ya. O kadar kötü bir araba olamaz ya. Şuna bak ya. Şuna bak. Hepinizin gerisinde kalıyor. Bak adama son gaz bir vuracağım. Sıfır. Hasarı ben yiyorum.
bir ve bir atma o zaman. Zaman oynayalım.
Ben ortaya geçeceğim. Ortada bekleyeceğim böyle.
Benim araba çok güçlü ya. Vurduğunu inletiyor.
Ben durmadan alana gidiyorum, haberiniz olsun.
Tamam.
Tamam tamam.
<laughs> Atacaklar Furkan şimdi.
<laughs> Furkan o zaman alan oynasın, biz adamlar oynayalım Kemal.
İzin veriyor.
Furkan'a oynuyorlar bunlar bu arada.
Tamam. Aynen.
İşi biliyor atırsızları.
<laughs>
Ana!
Hayır hayır. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Şuna bak ya.
Abi neden ben ya? Neden bana bu kadar ya?
<laughs> Oğlum çok güzel vurdu lan.
Lan bir vurdu ta nereye gittim ya?
Lan sıkıştım lan. <laughs> Lan ne oluyor lan?
Geç geç geç. <coughs>
Oy biri ne oldu? Kimse gitmemiş.
Gel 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 Kemal süreye.
Aynen. Hayır hayır hayır. Ben çıktım. Yusuf git sen de. Beni çıkardılar.
Hadi bakalım.
<laughs> Ay düşmedi.
Vallahi düşmedi ya, şansa bak.
O adam pinkli ya. Çok iyi. Hadi be.
Hayır ya.
Kaybettik.
Oh be sonunda bitti ya. Bir de para verdi bak.
Güzel güzel. Hadi ben çıkıyorum beyler. Elinize sağlık.
Hadi görüşürüz.
Buradan da yapalım.
Ay görüşürüz.
Kazamadık.
Hadi görüşürüz Kemal.